Güler teyzeciğim, sıkılmadınız değil mi beklerken?
Yok, hiç hiç yok, sıkılmadım. Sadece ayaklarım ağrıdı.
Otursaydınız ben size sandalye falan ayarlardım.
Tamam. Başlıyorum, tamam mı?
Tamam, daha fazla ayaklarınız yorulmasın.
Yok.
Hızlı bir şekilde anlatalım izleyicilerimize. Malzemeler gitti bile saymadan. Bir dakika Güler teyze.
Önce un, un, un. Başka bir şey yok.
Ama un, un da şimdi izleyici de merak ediyor. Acaba ne malzeme atacak, ne kadar atacak, onları merak ediyorlar.
Yani kabak
Tamam, un, un var malzemelerin arasında.
un kondu.
Başka ne var? Koyma, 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 onu da koyma.
Bir daha, bir daha un.
Biraz daha un, tamam. Malzeme listemiz nedir?
Bu kadar.
İki kase unumuz var.
Evet, bir buçuğunu kullandık.
Evet.
Bir fincan yoğurt var.
Başka ne var?
Bir fincan da sıvı yağ. Başka da, evet, hiçbir şey yok başka.
Bir fincan sıvı, sıvı yağ var. Limon görüyorum orada. Yarım limon.
Biraz da limon sıkacağız, evet.
O kahve mi tarçın mı? Ne var orada?
Tarçın o.
Önündeki de kabartma tozu mu?
Evet.
Zorla alıyorum. Ben artık böyle cımbızla alıyorum ağzından malzemeleri. Şu da yoksa ceviz mi?
Evet, ceviz o da.
O cevizin üstündeki ne?
Bıçak.
Malzeme listemizi baştan sayıyorum. <laughs> Ayağı ağrıdığı için hızlı bir şekilde girişti <laughs> karakuş tatlısına e, Güler teyzemiz.
Ama şey,
Limon var. Yarım limon.
evet.
E, bir fincan sıvı yağ. Bir fincan yoğurt. E, tarçın var. Kabartma tozu var. Evet. Ve ceviz.
Ceviz içinde. O da içinde yok, tamam.
Unuttuğum bir şey var mı? Bu kadar.
Bu kadar.
Ne yapıyormuşuz? Bir buçuk kase un. Ardından yağımızı ve yoğurdumuzu ekliyoruz. Limonu sıkıyoruz.
Hı.
Sonra hamurumuzu yoğuruyoruz.
Açmaya geldi sıra.
Nihayet.
Evet.
Bazeler, pazılar, bezeler, onun evet. Bayağı ismi var onun. Ee, hazırlandı. Şimdi açıyoruz. Bir tanesini açtık e, hamurumuzun. Bakalım nasıl hazırlıyoruz.
Cevizin içine biraz tarçın koyuyoruz.
Karıştırayım mı?
Tabii.
Karıştırdım.
Evet.
Cevizimize, tarçınımızı ekledik ve karıştırdık.
Hı hı.
Hazır. Ne oldu öyle?
Karakuş o.
Cevizlerin <laughs> karakuş oldu.
Ama cevizler içinde işte.
<laughs> En başta sıkıştırdık cevizler çıkmasın diye.
Evet.
Sonra cevizlerin olmadığı bölümlerden hamuru yapıştırıyoruz ve kesiyoruz.
Evet.
Aslında hızlı yöntem.
İşte bu kadar.
Ve gönderiyoruz tavaya.
Karakuşun cevizleri katılıyor, e, yapıştırılıyor. Farklı usulleri var. Bazen çapraz kesiyor, bazen düz kesiyor, bazen oklavayla yapıp içinde cevizi bir yere gizliyor. Birkaç tekniği var Güler teyzemin. O şekilde hazırlıyor, kızgın yağ gönderiyor ve sonra şerbeti var mı?
Var.
Şerbeti dökülüyor ve afiyetle yeniyor.
Diyor.
Ne zaman? Az sonra, az sonra. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun. Adana'mızın çok özel yemeklerini hazırladık. Bir tanesi de unutulmaya yüz tutmuş karakuş tatlımızdı. Şimdi güzel bir masayla, hoş sürprizlerle, güzel türkülerle az sonra karşınızdayız.